Çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, bugün bu akşam buraya toplanmamızın bu güzel gününe vesile olan İspir ve Demirel ailelerinin genç çiftlerin ömür boyu yaşayacağı bu güzel mutlu güne toplanmış bulunuyoruz. Bu vesileyle bu gençlerimizin bundan sonraki yaşayacağı en mutlu günler, en güzel günler kendilerinin olması dileğiyle kendilerine şimdiden bir ömür boyu mutluluklar diliyor. Allah baştan sona kadar da böyle güzel günler yaşatmayı nasip etsin diyor. Bunların ömür boyu unutamayacağı bu yüzükleri huzurlarınızda takacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Uzaktan yakından gelen herkese, her iki aile adına bu güzel günde bulunduğunuz için yüzüklerini takıyoruz. Makas kesmiyorum. Makas. Keser, keser. Ha abi, helal olsun.
Maşallah, maşallah.
Ha. Ha. Teşekkür ederim. Ha. Yeter. Makası ver, makası. Makas, makas.
Bayağı bir güledin ama.
Artık keser herhalde. Çok az daha sıkıntı var, az daha var. Eksik mi kalır? Çok teşekkür ediyorum. Allah hayırlı ve uğurlu etsin. Baştan sona kadar da mutlu etsin diyorum. Makaslarımı kesiyorum. Kestim. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Aile reislerine çok teşekkür ediyorum. Darısı diğer çocuklarınız olsun, bekarlarınız olsun diyorum. Allah hayırlı ve uğurlu eylesin.
Ayvayı yedin.
Başka takacağımız bir şey var mı? Tamam. Teşekkür ediyoruz her iki aileye de bu güzel takılarından dolayı. Gençlerimizin bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Allah baştan sona kadar bu güzel günleri yaşatmayı nasip etsin. Allah kötüsünü göstermesin. Darısı diğer çocuklarınız olsun, bekarlarınız olsun inşallah. Allah hayırlı ve uğurlu eylesin. Tatlıya geçin. Tatlı bir tatlı. Göremiyorum.